Değerli izleyiciler, sizler için Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bizler Bursa'nın Gemlik ilçesindeyiz. Tekel bayi alanında hizmet ve faaliyetlerini gösteren sektörün öncü isimlerinden Hüseyin Bey'le beraberiz. Şimdi Hüseyin Bey'le güzel bir sohbete kendi iş, işiyle ve işletmesiyle alakalı değerli bilgilere erişeceğiz. Ama öncelikle Hüseyin Bey, Hüseyin Bey'i bir tanıyalım isterim. Hüseyin Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk Ceylan Hanım, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de sizleri gördük, çok daha iyi olduk efendim. Sizleri öncelikle çok kısa bir tanıyalım mı?
Tabii ben eee, Tunceli ilçesi, eee, Tunceli eee, Pülümür ilçesi Ardıçlı köyünden eee, doksan üç senesinde eee, buraya göç etmiş bulundum. Ve eee, buraya göç ederken de çeşitli sektörlerde çalıştım. Fakat eee, aradığımı bulamadım o sektörlerde. E, ticarete olan aşkımdan dolayı da e, bu işe e, girmeyi planladım. E, yirmi beş seneden beri de bu işi yapmaktayım.
Çok uzun bir süreç gerçekten. yirmi beş yılda hani bayağı emektarsınız aslında bu alanda, bu meslekte. Zaten e, bizler de sizleri tanıtırken öncü isimlerden diye bu yüzden bahsediyoruz. Çünkü e, çok da kıymetlisiniz vermiş olduğunuz sektörden ve emekten dolayı. Peki Hüseyin Bey, işletmemizde tekel bayi alanında tam olarak ne gibi faaliyetlerimiz var ve ürün gruplarımız ve yelpazemiz nelerdir? Bunlardan biraz bahsedelim isterim.
Eee, ürün grup ve yelpazemiz e, içki, e, yani alkol ve sigara. E, bunun yanında e, çeşitli e, market dahil tabii ki yani e, alkol ve alkol yanında ne tüketilir?
Markete dahil aslında.
O, o tür ürünler bulundurmaya çalışıyoruz. E, büyük market ve gross marketlerin çok olmasından dolayı e, faaliyet alanımız tabii ki daralıyor. O yüzden e, yani yeni ürünler bulmaya çalışıyoruz. Fakat e, bunda yeterli olduğumu zannetmiyorum. Hani ben değil de bütün sektördeki ç- çalışan arkadaşlarım da bu durumdan muzdarip.
Evet.
Aa, bu yüzden e, direnmeye çalışıyoruz bu, bu durumu. Daha iyi yapmaya çalışıyoruz. Daha güzelini ortaya, güzel işler ortaya çıkarmaya çalışıyoruz.
Peki e, Hüseyin Bey, yavaş yavaş da sonuna gelelim röportajımın ama e, eklemek ve aktarmak istediğiniz bir şey var mı? Öncelikle bunu sorayım ben size işletmenize dair.
Yani e, işletmemize dair çok fazla aktarabileceğim bir şey yok. Tabii faaliyet alanı dar olduğu için bu kadarla e, yetiniyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Size çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Estağfurullah, bizler de çok teşekkür ederiz. Son olarak şunu söyleyeyim o zaman, sorayım ben size. İzleyicilerimiz de hem bilgilenmiş olurlar. Ee, Gemlik'te mevki olarak, lokasyon olarak neredeyiz? Hem onu söyleyelim, hem sosyal medya hesabımız varsa bir tane bile aktif kullandığımız, onu da dile getirelim. Hem takip edebilsinler hem burayı kolaylıkla bulabilip ziyaret edebilsinler sizleri diye.
E, Gemlik'in e, iki numaralı caddesi diyebileceğim Eski Pazar Caddesi diye adlandırdığımız Eşref Dinçer Mahallesi e, yetmiş iki numarada e, faaliyetimizi e, devamlı sürdürüyoruz efendim.
Sürdürüyoruz. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarımız var mı? Bireysel olarak da varsa ya da işletme olarak da varsa söyleyelim.
Var. Ee, Hüseyin Eren yetmiş beş altmış iki e, Instagram hesabından e, takip edebilirler bizi.
Takip alalım. Çok teşekkürler. Son olarak, son olarak şu anda bizleri izleyen değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ee, güzel yaşayın, güzel kalın. Hep iyi dilekleriyle kalın. Bu kadar.
Çok teşekkürler, memnun olduk. Eee, diliyorum ki, eee, daha nice yirmi beş seneleriniz olur. Gerçekten sektörünüzde emek vermiş, bu, eee, işe adamış, kendisini adamış, eee, çok saygıdeğer birisiniz. Programımıza da bizimle beraber istişare edip, e, bilgi, gerekli bilgileri bizlere aktardığınız için çok daha teşekkür ederiz sizlere. Değerli izleyicilerimiz, Bursa Gemlik'te tekel bayi alanında hizmet veren Hüseyin Bey ile kendi işletmesi hakkında önemli ve gerekli bilgilere eriştik. Daha fazlası için kendilerine ulaşmak isterseniz Instagram hesabından ya da Google üzerinden Eren Tekel Market diye yazınca da çıkıyoruz. Ee, çok kolay bir şekilde bizleri ziyaret edebilirler. Siz değerli izleyicilerimiz, sizler için sektörün önde gelen isimlerini sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle efendim. Sağlıcakla kalın.